Büyük liderin partisinin genel başkanı. Hoş geldiniz Sakarya'mıza.
Teşekkür ederim.
Sakaryalılar olarak bir ricam var efendim sizden.
Söyle, söyle.
Atatürk ilkelerini sayabilecek misiniz efendim?
Tabii. Hiç merak Hiç meraklanmayın.
Bir zahmet efendim. Bir sayarsanız çok memnun olacağız efendim.
Hiç meraklanmayın.
Bir ikincisi bir de oylanacak olan anayasanın 18 maddesinin 8. maddesinde başbakanlığın olmadığını araştırırsanız görürsünüz efendim.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun efendim.
Başbakanlık zaten yok.
Başbakanlık yok ama geçen bir yanlış bir açıklama yapmıştınız efendim.
Hayır, hayır oradaki açıklama.
Şunu okumanızı.
Tabii oradaki açıklama şu.
8. madde efendim. Tamam. Bak AK Partili değilim ben.
Hayır hayır. Ben size Hayır.
Değilim efendim. AK Partili değilim.
Ben size şunu söyleyeyim.
Hepinizi biliriz.
Ben size şunu söyleyeyim.
Buyurun efendim.
Diyelim ki seçimler oldu.
Tamam.
Partide yani bir parti çoğunluğu sağladı değil mi?
Tamam. Tamam.
Parlamento.
Tamam efendim.
Normalde bugünkü şartlarda onun başkanının başbakan olması lazım. Öyle mi?
Ama başbakanlık kalkıyor.
Bir dakika.
Yani öyle olması lazım. Doğrudur.
Öyle olma. Bugünkü şartlarda öyle olması lazım.
Doğrudur efendim.
Şimdi diyelim ki ilk seçimde %51'i tutamadı.
Tamam.
İkinci seçime gidiyoruz. Başkan için %51 ile partide çoğunluğu olan, mecliste çoğunluğu olan partinin değil, bir başka kişi başkan seçildi.
Tamam.
Mümkün mü?
Olabilir.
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 O zaman mecliste çoğunluğu olan partiyle başkan uyumlu çalışabilir mi?
Ama bu halk yani gereğini yapar zaten Sayın Kılıçdaroğlu.
Hayır,
Hayır, hayır. Sen soruya soru sordun, cevabını ver.
Yani şimdi bu oylama Engin Bey lütfen. Bak yani alttan da böyle sıkıştırmayın beni ama.
Soru sordun, cevabını ver, tamam mı?
Beni sıkıştırmayın alttan da. Yani bu iş halk oylamasıdır.
Ben seni sıkıştırmıyorum zaten.
Yani %50'yi geçtikten sonra zaten iş bitmiştir yani Engin Bey.
Tamam. Tamam.
Soru sordun, sorunun cevabını alıyorsun.
Yani halkın da bak Sakarya'nın başka sıkıntıları da var.
Cevabını ver.
Onları genel başkanınıza da yansıtmıyorsunuz.
Var.